1986'da bir köy kooperatifinde buzdolabı parçaları üreten mütevazı bir başlangıç, 90'larda motosiklet üretimiyle gelen ilk başarı ve 2010'da otomotiv dünyasını sarsan Volvo'nun satın alınması. Geely'nin öyküsü sadece başarılarla değil, aynı zamanda zorluklarla, krizlerle ve stratejik dönüşümlerle dolu. Herkes için otomobil hayaliyle yola çıkan bu markanın küresel bir oyuncuya dönüşüm sürecini ve nasıl otomotiv dünyasının kaderini değiştirdiğini gelin birlikte keşfedelim. Çin ekonomik reformların sancılarını yaşıyor. Özel girişimcilik henüz emekleme aşamasında. Zhejiang eyaletinin küçük bir köyünde Li Shufu adında genç bir adam bu zorlu koşullarda bir hayal kuruyor. Otomobil üretmek. Sermayesi kısıtlı, deneyimi sınırlı ama azmi ve vizyonu sınırları aşıyor. Buzdolabı parçaları üreten bir köy kooperatifi kurarak ticarete atılıyor. Geely yani uğurlu, ismi umut dolu olsa da ilk yıllar hiç de kolay geçmiyor. Üretim süreçlerindeki zorluklar, parça tedarik zinciri sorunları, kalite kontrol süreçlerinin yetersizliği. Geely adeta bir hayatta kalma mücadelesi veriyor.